Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun aradan sonra devam ediyoruz. Amoung Us arkadaşlar. Son günlerde çok popüler oynadı. Bütün YouTuber'lar çekiyor. Biz de o zaman devam edelim arkadaşlar. Bakalım katil mi olacağız? Oo arkadaşlar, katil olduk sonunda. Elim çıkabilir, kusura bakmayın. Ben şununla katilim. Öldürsem miydim ha? Allah'tan öldürmemişim ha. Onları bir... Aa, ne yaptın lan? Bizim arkadaş öldürdü. Oğlum ne oldu? Arkadaşlar hemen bitti lan. Reklam geldi sonunda kızım. Arkadaşlar kazandık ya. Katil değiliz. Ama saçmaydı lan, hemen bitti katil falan. Ben bir kişi öldürdüm herhalde. Son zamanlarda çok çekiyor bu Amoung Us denen oyunu. İlk zamanlarda ben indirmiştim arkadaşlar ama çok hiçbir şey anlamadığım için sildim. Son 3-4 gündür anladım ve oynuyorum. Kırmızı değilmiş. Ama şu elim çıkmasa güzel olacak ama. Kamera sizce arkadaşlar kapatayım mı, dursun mu? Siz belirtirseniz iyi olur. Bence bir kişi öldü şu an ama. Hadi. Neden yapamıyorum görev lan? Şöyle konuştum. Bak, buradan da konuşabilirsiniz. Türk yabancılar da var. Yabancılar da var, Türkler de var. Oha, 3 kişi öldürmüş. 3 kişi ölmüş lan. Kim öldürmüştü? B. Bak ben anlamadım. Şu an kimi kullansam bilmiyorum ki ya. Ben de 2 memati çok fazla diyorum. Bu arada turuncu benim. 2 memati çok fazla dedim ve birisi gitti ne Allah. Ulan bir tek oy bana gelmemiş. Aha, katil impostor. Bir katil daha katil. Aga ne oluyor ya? Bir şey yapmadan bitiyor oyun. Reklam çıkar şimdi, o yüzden diyorum. Oo, tek başıma katilim ha, ilk defa. 1, 2, kaç kişiyiz lan? Oo, 4 kişiymiş. Aga. Zor ama.
Türk olmak zordur. Dünyayı savaşırsın. Türk olmak da zordur. Türk'le savaşırsın. Aga ne yapsam? Aklıma bir fikir geldi, dur. Şunu öldüreceğim. Dur. Oo, kırmızı varmış. Abi o öldürseydim siyah geliyormuş. O yüzden öldürmüyor. Aga dur. Merda seni öldüreceğim. Şunu kapat. Ha. Usta dur usta be. Hadi Bekir be. Kapat Allah. Abi Allah'ım kırmızı bir gider misin ya? Ne? Ve kazandı. İkisini öldürebilirdim ama ben böyle tercih ettim. Lan bu reklamları. Ve kazandık arkadaşlar. Daha çok Among Us videosu istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Beğendiniz mi, nasıl oyun, yorumlarınızı bekliyorum. Bence güzel oldu. Kanala abone olmayı unutmayın. Onlar nefes almadığı için öldü. Sonraki kişiler abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Ümitteki gibi kapatıyoruz. Bye bye. Deniz Spor şarkı.